Mümtaz Bey, sabah aradınız ya, çok sevindim. Fikriniz değişti mi?
Değişti. Gidip görelim mi Selami Bey kardeş?
Tabii, tabii. Bir haftadır peşinizdeyim. Hayrola, ne oldu?
Hadi gidelim.
Her sene aynı gün orada.
Başka adam var mı?
Yok. Benden başka oraya gittiğini bilen de yok.
<laughs> O kadar kolay yani. Kaç kişi gideyim dayı?
Sen birini yanına al. Seni geçerse diye.
Beni geçemez.
Sen gene de birini yanına al. Dur yeğen dur. Seninle işim bitmedi daha.
İlk çıktığından beri takip ediyorum Bir Gündem'i. Aradığınızda inanamadım. Ya burada çalışmak hayalim benim.
Aha. Yalnız
Beğenmediniz mi?
buradaki haberler, ben başkasına da yaptırabilirim bunu. Bundan daha iyisini de yaptırabilirim. Bana daha fazlası gerek.
Nasıl bir şey?
Başka hiç kimsenin bana veremeyeceği bir şey gerek. Bir gündem bu demek. Senin yazdığını başka hiç kimse yazamayacak demek. Öyle hikayeler gerek bana.
Var bende öyle hikayeler.
Hani nerede? Ha, hatırladım bunu. Sonra kesildi. Bunun devamı var mı sende?
Öyle bir devamı var ki hem de okuyanın aklını uçurur.
Devam et, devam et.
Aslında ne olduğu var. Abimin aslında suçlu olmadığı var. Kimin ona tuzak kurduğu var. Hepsinin kanıtları, kayıtları var. Okuyanın kanını donduracak şeyler var. Birilerini hapse attıracak şeyler var. Tam içinden yazıyorum hem de.
Bu bende kalabilir mi?
Beni buraya layık görürseniz ilk haberim bu.
Peki. Düşünelim. Yarın buluşalım. Sen bana hazırladıklarını getir. Ben de sana kararımı. Olur mu?
Hem de nasıl?
Burayı içeri alacaksın.
Evet.
Siz bunlarla hiç uğraşmayın, biz bunları atarız. Burayı kıracaksın değil mi?
Tabii tabii. Küçük otantik kahve de şurada olacak. Bahçeye doğru da alım yaptık. O tarafa doğru genişleyeceğiz.
Bizim için tamamdır.
Siz bunları kullanmıyorsanız aslında biz bunları sergileyebiliriz böyle antika gibi, işte eski bir zaman şeyi gibi. Neydi? Müslüm Usta hatıraları gibi. Sizde şey de var mı böyle daha modern çalışmalarda var mı hiç?
Yok evladım. Müslüm Usta'yı bilmem. Ama ben 20 yıldır bu eski çağ şeylerini yapıyorum. Eskiden eskidik, eskiyebildik diye hürmet görürdük. Eskiden eskimek marifetti, hünerdi.
Yok, beni yanlış anladın.
Şimdi eskimek, yeniye yenilmek demek evladım. Yanlış anlamadım.
Vallahi bunu görünce yenilmedim diyeceksiniz. Buyurun. Biz kendi aramızda bir protokol hazırladık. Fiyatı da üzerinde. Sizin için de uygunsa geriye bir tek bu kalıyor.
Yarın tapuyu da getiririm. Siz de uygunsa bir kapora getirirsiniz. Devri başlatırız. Yarına. Selam Bey kardeşim. Yarın.
Alo. Bu Karadere'deki yer vardı ya. İlgilen demiştin. Ya bir şey sormadan geçemeyeceğim. Affedersin ama burası şey gibi.
Bok.
Bir yol bir şey geçiyor değil mi önden? Kaya doğruyu söyle.
Hayır Selami. Kenarda kalmış bir mahalle. Biraz medeniyet getirelim dedim. Hepsi bu. İnsanlığımızdan. Tamam. Teşekkürler. Mert Uçar'la konuşuldu. İşi verelim mi?
Eyşan ben yarın bir yere gideceğim. Her sene aynı gün giderim, kimse de bilmez.
Çok esrarengiz bir adamsınız.
Daha az esrarengiz olmaya karar verdim. Benimle gelir misin?
Niye?
Manzaraya daha yakından bakmaya.
Nereye gideceğiz?
Luna Park'a.
Luna Park'a.
Ey yeğen, yol bitti. Buradan aşağı.
Tamam dayı, o laf oradan aşağı fena bir yere gidiyor. Dayı.
Ha.
Sen bu yeri zaten biliyordun. Burası adamın zayıf noktası. Niye daha önce yapmadın?
Çünkü yeğen daha önce Kenan ölsün istemiyordum. İşte mesele bu. Ha yeğen, bak bu iş seninle benim aramda, ona göre ha.
Ezel bilmeyecek. Onu diyorsan.
Onu diyorum yeğen. Hadi güle güle.
Eyvallah.
Hadi.
Nasıl çıkacaksın o mezardan Ömer? Var mı harika bir fikrin?
Benim var.
Mahalleye dönmem diyordun.
Dönmeyecektim de küçük bir sorunumuz var ortak.